Merhaba Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Galatasaray'a kötü bir haber daha geldi. yirmi beş yaşındaki sol bek İsmail Jakobs, Monaco'dan Galatasaray'a transfer olduktan sonra yaşadığı talihsiz sakatlıkla gündeme geldi. Jakobs, Burundi ile Senegal arasında oynanan maçın doksanıncı dakikasında sakatlanarak oyunu terk etmek zorunda kaldı. Maçta ilk on birde yer alan Jakobs, sahada acı içinde göründü ve bu nedenle yerini El Hadji Malick Diouf'a bıraktı. Bu durum, Galatasaray için Mauro Icardi'nin sakatlığının ardından gelen bir diğer büyük kötü haber oldu, takımın bu sezonki şansları için olumsuz bir etki yarattı. Jakobs'un sakatlığının ardından durumu hakkında net bir bilgiye ulaşmak zor. Oyuncunun sedyeye ihtiyaç duymadan sahayı terk etmiş olması, durumunun ciddi olup olmadığını sorgulatan bir detay. Sağlık ekipleri, Jakobs'un sakatlığının kapsamını belirlemek ve tedavi sürecini planlamak için detaylı bir değerlendirme yapacak. Bu aşamada, oyuncunun ne kadar süre sahalardan uzak kalacağına dair kesin bir bilgi bulunmuyor, bu da Galatasaray'ın savunma stratejilerini etkileyecek önemli bir belirsizlik yaratıyor. Jakobs'un sakatlığı, Galatasaray'ın savunma hattındaki boşluğu daha da derinleştirebilir. Özellikle, takımın savunma bölgesindeki sorunları göz önüne alındığında, Jakobs'un ne zaman geri döneceği konusunda belirsizlik, takımın genel performansı üzerinde etkili olabilir. Bu sezon savunmada yaşanan sorunların çözülmesi için Jakobs'un hızlı bir şekilde iyileşmesi, Galatasaray'ın hedefleri açısından kritik öneme sahip. Takımın savunma stratejileri, bu sakatlığın süresine bağlı olarak yeniden gözden geçirilecektir. Senegal'in Burundi'yi bir sıfır mağlup ettiği maçta, İsmaila Sarr'ın yetmiş birinci dakikada attığı gol, Senegal'in liderlik koltuğuna oturmasını sağladı. Bu galibiyette Senegal dört puana yükselirken, Burundi üç puanda kaldı. Jakobs'un sakatlığı, Senegal'in zaferi ve puan durumu açısından herhangi bir olumsuz etki yaratmasa da, Galatasaray açısından bu maçın ardından gelen sakatlık haberi, takımın gelecekteki maçlarındaki performansı üzerinde endişe yaratıyor. Galatasaray, İsmail Jakobs'u Monaco'dan kiralayarak savunma hattındaki eksikliği doldurmayı amaçladı. Kiralama bedeli olarak bir milyon euro ödenen Jakobs için zorunlu satın alma opsiyonu ise sekiz milyon euro olarak belirlenmişti. Jakobs, bu sezonun sonunda iki virgül bir milyon euro garanti ücret alacak ve Galatasaray'ın savunma sorunlarına kalıcı bir çözüm getirmesi umuluyordu. Ancak yaşanan sakatlık bu planları sekteye uğratmış görünüyor. Jakobs, Monaco'da geçirdiği süre boyunca yüz beş maçta bir gol ve sekiz asist yaptı. Önceki transferinde Köln'den Monaco'ya geçerken altı virgül beş milyon euro ödendiği belirtilmişti. Şimdi, Galatasaray taraftarları, Jakobs'un sağlık durumunu ve tekrar sahalara dönme sürecini büyük bir merakla takip ediyor.
Oyuncunun iyileşmesi, hem Galatasaray'ın savunma hattının toparlanması hem de takımın sezon hedefleri açısından büyük önem taşıyor. Galatasaray, Federico Valverde için büyük bir ilgiyi gün yüzüne çıkardı ve bu transferin gelecekteki etkileri hakkında şüpheler ve beklentiler artmış durumda. yirmi iki yaşındaki Uruguay orta saha oyuncusu, Real Madrid'de sergilediği üstün performansla dikkatleri üzerine çekti ve bu durum, Galatasaray'ın gözlerini Valverde'ye çevirmesine neden oldu. Genç yıldız, Peñarol'den Real Madrid'e uzanan kariyerinde önemli bir gelişim gösterdi ve hem kulüp hem de uluslararası arenada büyük başarılara imza attı. Şu anda, Galatasaray'ın Valverde'nin potansiyel transferini nasıl şekillendireceği ve bu hamlenin takım üzerindeki uzun vadeli etkileri merakla bekleniyor. Galatasaray'ın Valverde'ye olan ilgisi, takımın orta saha dinamiğini güçlendirme arayışının bir göstergesi. Valverde'nin Real Madrid'de kazandığı tecrübe ve yetenekleri, Galatasaray'ın orta saha stratejilerini önemli ölçüde geliştirebilir. İlgili yetkililer, bu transferin takımın performansına nasıl bir katkı sağlayacağını ve Valverde'nin Galatasaray formasıyla neler yapabileceğini detaylı bir şekilde değerlendirecekler. Futbol dünyasında bu transferin yankıları şimdiden büyük bir heyecan yaratmış durumda ve Galatasaray taraftarları, bu olası transferin sonuçlarını büyük bir merakla bekliyor. Federico Valverde'nin yetenekleri, Galatasaray taraftarlarını büyük bir heyecanla dolduruyor. Real Madrid'de sergilediği olağanüstü performans, onun sadece yetenekli bir orta saha oyuncusu değil, aynı zamanda oyunun temposunu kontrol edebilen ve oyunun her iki yönünde de etkili olabilen bir yıldız olduğunu gösteriyor. Valverde'nin güçlü fiziki yapısı, mükemmel top kontrolü ve oyun görüşü, orta sahada dengesizliği sağlamada ve oyunu hızlandırmada kritik rol oynuyor. Özellikle topu kapma yeteneği ve hızlı geçiş oyunları, Galatasaray'ın orta sahasını önemli ölçüde güçlendirebilir. Onun bu becerileri, hem defansif hem de ofansif anlamda takımın performansını artırarak, Galatasaray'ın hem yerel hem de uluslararası arenada daha rekabetçi bir takım haline gelmesine katkıda bulunabilir. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. Federico Valverde, son iki sezonda Real Madrid formasıyla sergilediği olağanüstü performansla tüm dikkatleri üzerine çekti. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Valverde, Los Blancos'un şampiyonluk yolunda kilit bir oyuncu haline geldi. Orta sahadaki etkili oyunuyla hem hücum hem de savunma anlamında büyük katkılar sağladı. Bu sezon boyunca, hızlı geçişleri ve oyun görüşü sayesinde takımının temposunu belirleyerek, hem La Liga hem de Şampiyonlar Ligi'ndeki başarılara önemli bir pay sahip oldu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ise, Valverde'nin formu bir adım daha ileriye taşındı, gol ve asist katkılarıyla sadece Real Madrid'in değil, tüm Avrupa'nın en dikkat çeken orta saha oyuncularından biri haline geldi. Galatasaray'ın Valverde'yi kadrosuna katma planları, takımın oyun dinamiklerini büyük ölçüde değiştirebilir.
Valverde'nin Real Madrid'deki performansı, onun sadece bir orta saha oyuncusu değil, aynı zamanda maçın temposunu belirleyebilen ve oyunu yönlendirebilen bir lider olduğunu gösterdi. Galatasaray'ın bu genç yeteneği transfer etmesi, orta sahadaki eksiklikleri kapatmanın ötesinde, takımın uluslararası arenada rekabet gücünü artıracaktır. Valverde'nin oyun zekası ve hızlı geçiş becerileri, Galatasaray'ın hem yerel hem de uluslararası alanda daha güçlü bir rakip olmasını sağlayabilir. Bu potansiyel transfer, sarı kırmızılı taraftarlar için büyük bir heyecan kaynağı haline gelmiş durumda ve Galatasaray'ın gelecekteki başarısının anahtarlarından biri olabilir. Galatasaray taraftarları, Federico Valverde'nin transferi hakkında ne düşünüyor? Bu genç yeteneğin sarı kırmızılı formayı giymesi, takıma nasıl bir katkı sağlayabilir? Valverde'nin Real Madrid'deki etkileyici performansı göz önüne alındığında, Galatasaray'da ne denli bir fark yaratabileceği merak konusu. Orta sahada sağladığı denge ve oyun zekasıyla takımın oyun düzenini nasıl değiştirebilir? Taraftarların bu potansiyel transferle ilgili beklentileri ve heyecanı giderek artarken, Valverde'nin Galatasaray'daki performansı hem ligde hem de uluslararası arenada ne denli bir başarı getirebilir? Sizce bu transfer Galatasaray'ın kaderini değiştirecek mi? Fikirlerinizi ve tahminlerinizi bizimle paylaşın. Valverde'nin sarı kırmızılı formayla neler başarabileceğini hep birlikte görmek için sabırsızlanıyoruz. Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.